Yurt. Bugün burada Ankara Ünyeler Derneği olarak Gurbetten Sılaya Vefa Projesi kapsamında Ünye'deki istişare toplantımızın üçüncü aşamasını gerçekleştiriyoruz. Bugün basın mensuplarına e, bu konuda projemizin Ünye ayağında neler ol, e, gerçekleştirmeye hedeflediğimizi kısa olarak özetlemek istiyorum. Gurbetten Ünye'ye Vefa Projesi kapsamında Ünye'nin kadirşinas kültürünü, sürdürülebilirliğini sağlamak, bunu gelecek e, nesiller aktarması yönünde projemizin Ünye ayağının ana e, şey, e, hedefi buydu. Burada Ünye'nin doğa, kültür, e, turizm, e, el sanatları gibi alanlarda e, Ünye'nin bu e, güzel e, kültürünü nesiller boyu yaşatmak için elimizden geldiği kadar çaba harcamaya çalıştık. Bu e, projenin Ankara ayağında bununla ilgili çeşitli toplantılar, seminerler e, gerçekleştirdik. Fakat bu pandemi süresinde Ünye'deki hedeflediğimiz projenin gerçek anlamda e, gerçekleşmesi yönünde sıkıntı yaşıyorduk. Bunu da e, hedefimizin dışında olmamakla beraber e, kültür, sanat, turizmle ilgili bugün ile e, birinci aşamasında Ünye'deki S T K başkanlarıyla beraber bu konuyu işledik. E, el sanatlarımızla ilgili e, görüşlerini dile getirdiler. Kültürle ilgili görüşlerini dile getirdiler. Turizmle ilgili Ünye'nin hedeflerini onları dile getirdiler. Ve onunla ilgili biz raporlarımızı hazırlayıp bu raporlarımızı İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne ve Ünye'deki Ünye kanaat önderleri ve Ünye yönetenlere sunu, sunacağız.
Bugün Gurbetten Ünye Vefa Projesi adı altında üç aşamalı bir program yaptık. Sabahleyin e, S T K başkanlarıyla e, toplantımızı düzenledik. Onların görüşlerini, fikirlerini aldık. Biz görüşlerimizi, fikirlerimizi beyan ettik. Raporlar halinde hazırlayacak. Sonra e, gençlerle olan programımızı e, yaptık. Ankara'da Sebahattin Bey'in ifade ettiği gibi tanıtım toplantımızı yapmıştık geçen yıl. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli kişinin katılımıyla. E, eğitim programlarımız yaptık. E, seminerlerimizi bitirdik. Bugün de bu programı sizlerle paylaşıp e, Ünye'nin güzel kültürü, tarihi, güzelliklerini paylaşma adı altında sizlerle beraberiz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.